Sevgili hikaye severler, yeni bir hikaye ile daha karşınızdayım. Yine beğeneceğinizi düşündüğüm harika bir hikaye anlatacağım. Hazırsanız başlayalım hikayemize. Küçük bir kız yolda yürürken gördüğü hüzünlü bir yabancıya gülümser. Bu gülümseme adamın kendisini o kadar iyi hissetmesine neden olur ki bu hal içinde yakın geçmişte kendisine yardım eden bir dostuna teşekkür edemediğini hatırlar. Hemen dostuna bir not yazar ve arkadaşına yollar. Arkadaşı bu teşekkürden dolayı o kadar keyiflenir ki her öğlen yemek yediği lokantadaki garson kıza yüklü bir bahşiş bırakır. Garson kız ilk defa bu kadar büyük bir bahşiş alıyordur. Akşam eve giderken aldığı bahşişin bir kısmıyla aç olduğu her halinden belli olan fakir bir adama yiyecek alır. Üç gündür boğazından bir şey geçmemiş olan adam karnını doyurduktan sonra bir apartmanın bodrumundaki tek kişilik odasının yolunu ıslık çalarak tutar. Adam öyle neşelidir ki bir saçak altında soğuktan titreyen köpek yavrusunu görünce onu kucağına alır ve evine götürüp ısıtır. Köpek gecenin soğuğundan kurtulduğu ve başını okşayan bir el olduğu için çok mutludur. Gece yarısından sonra tüm apartmanı dumanlar sarar. Bir şeylerin ters gittiğini düşünen köpekçik çılgınlar gibi havlamaya başlar. Önce kendisine ev sahipliği yapan fakir adamı, sonra da bütün apartmandaki insanları uyandırır. Anne babalar dumandan zehirlenmek üzere olan çocuklarını kucaklarına alıp onların hayatlarını kurtarırlar. Evet sevgili gönül dostlarım, bütün bunlar beş kuruş bile maliyeti olmayan bir tebessümün sonucunda gerçekleşmiştir. Günümüzde gülmeyi unutturacak o kadar çok sebeple karşı karşıyayız ki, çevremize baktığımızda gülen insanlardan çok asık suratlı veya çatık kaşlı insanları görüyoruz. İşte bu yüzden bugün ben de gülümsemekten bahsetmek istiyorum. Küçücük bir tebessümün hayatın yoğun ve hızlı koşuşturmacası içerisinde iyi gelmeyeceği hiçbir şey yoktur.
Gülmek, tarih boyunca şairlerin, düşünürlerin, yazarların ve sanatçıların çalışmalarında tema olarak sıkça kullanılmıştır. Bu tema bazen bir sevgilinin yüzündeki küçücük bir tebessüm, bazen küçük bir çocuğun çevreye pozitif enerji yayan gülücükleri olmuştur. Klasik kaynaklarda genellikle sevincin veya psikolojik açıdan rahatlamanın bir ifadesi olarak gülmenin hafif derecede olanına tebessüm, yüksek sesli olanına kahkaha denildiği belirtilmiştir. Gülümsemek insan oğluna verilmiş çok özel bir ayrıcalık, ruh ve beden için ise en güçlü ilaçtır. Stresin, mutsuzluğun, endişenin, ağrının adeta panzehiri gibidir. En önemlisi de karşımızdakinin beyninde ayna nöron denilen hücreleri aktif hale getirip o kişiye de fayda sağlar. Aslında insanlar gülümsemeye daima hazırdır. Buna kelebek etkisi de denir. Kelebek etkisi bir sistemin başlangıç verilerindeki küçücük değişikliklerin büyük ve öngörülemez sonuçlar doğurabileceğine verilen addır. Amerikalı bilim adamı Edward Norton Lorenz'ın ortaya koyduğu bir teoriye göre Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması dünyanın yarısını dolaşabilecek bir kasırganın oluşmasına neden olabilir. Tıpkı yan yana dizilmiş domino taşlarının birbirlerini devirmesi gibi. Bir taşı devirmekle diğer bütün taşları yıkmış olursunuz. Siz yeter ki gülmek isteyin ve buna hazır olun. Çünkü dünya güldükçe güzelleşecek. Eğer isterseniz böylesine zincirlerin ilk halkalarını siz de başlatabilirsiniz. Pozitif psikoloji alanında yapılan çalışmalar davranışlarımızın zihnimizi şekillendirebildiği, zihnimizde meydana gelen bu değişimin de döngüsel olarak davranışlarımızda daha pozitif etkilerin oluşturduğu konusunda hemfikirdir. Hayatta yaptığımız eylemler başkalarının hayatlarını etkiler. Gülümsemek de bu eylemlerin en kolay fakat en etkili olanlarının başında gelir. Gülmek bulaşıcı olduğu halde bana da bulaşmasın denilmeyecek tek şeydir. Peki, gülmek için on yedi, Surat asmak için kırk üç kasa ihtiyaç olduğunu söylesek, daha çok gülümsemek için çaba sarf eder miydiniz? Yani somurtmak daha yorucu. Çevremizdeki kişilere pozitif yaklaşmak ise kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan ve özgüvenimizi arttıran bir davranış biçimidir. Bu nedenle karşımızdaki kişide sebep olduğumuz küçücük bir gülümseme bizde de müthiş bir tatmin duygusu oluşturacaktır. Alışkanlık ve tarz olarak başkalarına göre daha fazla gülen insanların bedenlerindeki pozitif etki gülmeyenlere oranla daha çok olduğu biliniyor. Boccaccio, insan bir evse yüz onun penceresi, tebessüm de o penceredeki ışıktır derken William James de mutlu olduğumuz için gülmeyiz, güldüğümüz için mutlu oluruz der. Öte yandan alemlere rahmet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tebessüm peygamberiydi. Tebessüm eder, tebessüm ettirirdi. Bir hadisinde insanlara tebessüm etmeniz bir sadakadır buyururken bir başka hadisinde ise iki çeşit gülme vardır. Bir gülme vardır ki Allah sever, bir gülme vardır ki Allah gazap eder. Allah'ın sevdiği gülme şudur: kişi görmeyi arzuladığı bir din kardeşiyle karşılaşır ve onu gördüğünden dolayı sevinir. Allah'ın gazap ettiği gülme ise kişi incitici, eziyet verici, küçük düşürücü, alay edici, kaba veya batıl bir sözü hem gülmek hem de başkalarını güldürmek maksadıyla söyler. Bu sözden yetmiş kat cehennem uçurumdan aşağı yuvarlanır buyurur. Başkasını küçük düşürücü ve alay edici olmamak ve ölçülü olmak kaydıyla normal gülmeler ise mübahtır. Kahkaha atmak ise İslam alimleri tarafından pek hoş karşılanmamıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde çok gülmek kalbi öldürür ve müminin değerini düşürür buyurmuştur. Gelin biraz da gülmenin faydaları üzerinde konuşalım. Günümüzde yapılan araştırmalar gösteriyor ki gülümseme hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımıza yardımcı olur. Bazı doktorların terapi kılavuzlarının bir parçası olarak gülümsemeyi önerdiği biliniyor. Gülümsemek kan basıncını düşürür ve dolaşımı iyileştirir. Böylece bağışıklık sistemini güçlendirir. Stres ve depresyon için iyi bir panzehirdir. Gülümsemek kişiyi rahatlatır ve duygusal istikrarını artırır. Dahası bir tebessüm sizinle ilgili bir mesajdır. Kalbinizin temiz olduğuna ve endişeler, sorun ve kasvetten etkilenmediğinize dair bir mesajdır.
Gülümseme sizi tanıyanlara ve tanımadığınız kişilere verilen anlık bir işarettir. Biriyle konuşmadan veya selamlaşmadan önce bile bu mesaj alınır ve anlaşılır ve o kişiyi söyleyeceklerinizi daha açık ve samimi bir hale getirir. Çünkü gülümseyince daha güvenilir algılanırsınız. Gülümserken gözlerinin içi gülen bir insan karşısındaki hakkında kötülük düşünemez. Gülümsemek başarı için bir anahtar görevi görebilir. Öte yandan gülümsemek güvende ve rahatta hissedildiği zaman ortaya çıkan bir süreç olduğundan topluca gülümsemenin sosyal bağları güçlendirici bir etkisi olduğu da söylenir. Evet sevgili gönül dostlarım, özellikle zorluklara veya olumsuzluklara rağmen bu zorluklar karşısında iyimser ve olumlu bir tutum veya tavrı sürdürmek için gülümsemeye devam edin. Olumsuz bir zihin size asla olumlu bir hayat veremez. Siz gülün ki dünya gülsün. Emin olun ki sizin mutluluğunuz ve enerjiniz çevrenize de yansıyacaktır. Gelin hep beraber olumsuz gibi görünen hadiselerin arkasındaki hikmeti düşünerek, gülümseyerek bir kelebek etkisi oluşturalım. Ne dersiniz? Başka bir hikayede görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, gerçek dostla kalın.